Yıkayacağım değil mi anne?
Evet anneciğim, çok kirlenmişler değil mi? Önce hangisini yıkayacaksın?
Bence bunu.
Önce süper kahramanımızı yıkayacağız. Balon patlattığında onlar hep su gelmiş değil mi? Çamur olmuşlar. Köpükle sıkabilirsin bence.
Arkadaşlar bebekliğim çok iğrenmiş. Sonra da onları ben köpekle yıkayacağım. Değil mi anne?
Evet anneciğim, önce süper kahramanımızı mı yıkıyoruz? Saçlarını köpüklüyorsun. Oh, mis gibi olacaklar. Sonra havuza atarız ya, yüzsünler değil mi?
Ay, giderler.
Deniz kızı yüzebiliyor, biliyor musun? Bak burada deniz kızı var ya, o suda yüzebiliyor. Birazdan yüzdürürüz, olur mu?
Giderler.
İdare eder mi? Çok.
Kırmızı balık geldi. Kırmızı balık işiyor. Balık şahsen geliyor.
Bir tane şarkım vardı ya, onu söyler misin? Denizde dalga.
İşte dalga aşk. 1, 2, 3. Denizde dalga aşk geldiler. Eteği toplarak tutuyorlar. Eteği buz, İngilizsiz, nereye bas, nereye bas. Anneler şiş, bebeler şiş, gadadır, kababadır, kattara kattara kattara.
<laughs> Aşkım bak, suyun içinde kocaman yunus balığı var. Bizim mor balığımızı da atalım mı içine yanına, yüzsün onunla.
Hayır, giderler.
Neden? Kavga mı ederler?
Ve giderler.
Gitsinler annem, onlar suda yüzer. Yıkadın mı onu?
Yok.
Mis gibi oldu.
Şimdi de bunları yıkayacağım. O tartım. Onları da yıkayacağım.
O bitti mi? Tamam, şimdi hangisini yıkayacağız? Ay, deniz kızını yıkıyoruz. Deniz kızının kuyruğu da çok pislenmiş.
Çünkü getirdi bana.
Evet, arkadaşın hediye etmişti sana.
Kırmızı balık geldi.
Şimdi ne yapıyorsun? Bebeğin neresini yıkıyorsun?
Komşunu kapalı.
Kafasını yıkıyorsun. Yıka aşkım benim. Arkadaşlar bebeklerimiz çok pislenmiş. Onları yıkıyoruz. Birazdan da havuzda yüzdüreceğiz onları. Yüzdürelim mi onu?
Olur.
Dur bekle, ayarlayalım. Bunu yüzdürelim havuzda. Bakalım nasıl yüzüyormuş.
Kaçar.
Ay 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 tak. Oo, sırt üstü yüzüyor bir de. Nasıl güzel yüzüyor. Bak bak bak, kuyruğu. Hayal gidiyor. Bay bay deniz kızı.
Anam ben onu yıkarım o işi.
Ama şu an yüzüyor. Evet, yüzmesi bitince gelir yıkarsın. Aa, çok güzel yüzdü ya. Bak bize geliyor tekrar. Sana geliyor. Beni diyor sana. Gel. Gel seni yıkayalım, gel.
Ama yıkadım da.
Ne güzel yüzdü ya, değil mi? Bir daha yapalım mı?
Olur.
Dur şöyle çevireceğiz. Bakalım burada yüzdürelim bu sefer.
Anne senin babayı yıkıyor.
Bak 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 neler yapıyor.
Aa, bak baban sana ne yapmış? Araba gidip yüzelim mi? Biraz yüzelim mi?
Olur.
Tamam hadi bebeklerini hızlı hızlı yıka, hızlı hızlı yıka.
Bunu yıkadım, yıkamak.
Evet bitti. Onu da yıka hemen hızlı hızlı. Sonra yüzmeye gidelim. O şirin babamızı da yıkıyoruz. Mis gibi olacak.
Sonra havuza gideceğiz.
Evet.
Sen de gelir misin?
Tabii ki gelirim. Tabii ki geleceğim. Ben seni yalnız bırakır mıyım aşkım?
Anne bak köpek köpek.
Tamam hadi onları havlunun üstüne koyalım artık, dinlensinler.
Ben de sonra yıkayayım.
Tamam.
Bitti.
Bitti mi? Çok güzel oldular. Tertemiz oldular. Hadi koy şimdi onlar orada güneşlensin, kurusunlar. Biz de gidip yüzelim. Bakalım babası ne yapmış. <gasps> Ay buna bineceğiz şimdi seninle. Hadi gel. Koş. Yavaş.